Zihnin gücüyle hayatınızı nasıl değiştirirsiniz? Hayatınızda gerçekten istediğiniz şeyleri tezahür ettirmek mümkün mü? Joe Dispenza'ya göre evet. Zihin ve beden uyumunu sağlayarak, düşünce ve duygularınızı kullanarak kendi gerçekliğinizi yaratabilirsiniz. Bu videoda tezahür sürecinin arkasındaki bilimi, adım adım uygulanabilir yöntemleri ve bu yaklaşımla hayatınızı nasıl dönüştürebileceğinizi keşfedeceğiz. Hazırsanız kendi içsel gücünüzle tanışmaya başlayalım. Dispenza'nın yaklaşımında düşüncelerimiz ve duygularımızın enerjimiz üzerinde doğrudan bir etkisi olduğu savunulur. Beynimiz her gün 60.000 düşünce üretir ve bunların çoğu geçmişten gelen alışkanlıklara dayalıdır. Eğer hayatımızda bir değişiklik istiyorsak bu döngüyü kırmalı ve yeni bir zihinsel yapı oluşturmalıyız. Çünkü yeni bir gerçeklik yaratmak için yeni bir insan olmalısınız. Dertli tezahürün temel ilkeleri. Birini net niyet ve odak ilk adım. Hayatınızda neyi tezahür ettirmek istediğinizi net bir şekilde belirlemektir. Bir ilişki mi? Daha iyi bir sağlık mı? Finansal özgürlük mü? Hedefiniz net değilse enerjiniz dağılır. Dispenza, beynin net bir niyetle odaklandığında enerji alanınızın bu niyeti desteklemeye başladığını vurgular. İkinci, duygusal bağ kurun. Sadece düşünmek yetmez, aynı zamanda hissetmelisiniz. İstediğiniz şeyin gerçekleşmiş olduğunu hayal edin ve bunun size nasıl hissettireceğine odaklanın. Beyniniz bu hislerin gerçek mi yoksa hayal mi olduğunu ayırt edemez ve bu duygusal bağ enerjinizi harekete geçirir. Dispenza 3. Meditasyonla bilinçaltınızı yeniden programlayın. Meditasyon, Dispenza'nın tezahür sürecinin merkezinde yer alır. Derin bir meditasyon sırasında bilinçaltınızdaki eski inanç kalıplarını değiştirebilir ve yeni bir enerji alanı oluşturabilirsiniz. Meditasyon sırasında zaten o hayata sahipmişsiniz gibi düşünün ve hissedin. Dördüncü, şimdiki anda kalın. Dispenza, geçmişin pişmanlıklarından ve geleceğin kaygılarından sıyrılmanın önemine vurgu yapar. Tezahür sadece şimdiki anda gerçekleşebilir. Bu yüzden zihninizi şimdiki ana odaklamayı öğrenin.
Tezahürün bilimsel temeli. Dispenza'nın tezahür teorisi bilimsel bulgularla desteklenir. Nöroplastisite, beynimizin yeni düşünce kalıpları oluşturma kapasitesidir. Eski alışkanlıklar ve inançlar yerine yeni, pozitif düşünceler yerleştirilebilir. Epigenetik, düşünce ve duyguların gen ifadesini etkileyerek fiziksel ve duygusal sağlığı değiştirebileceğini savunan bilim dalıdır. Enerji alanı: vücudumuz çevremizde elektromanyetik bir alan yaratır. Bu alan düşüncelerimiz ve duygularımız tarafından şekillenir ve dış dünyaya mesaj gönderir. Bu bilimsel yaklaşımlar tezahürün sadece metafizik bir kavram olmadığını, aynı zamanda bilimsel bir temele dayandığını ortaya koyar. Tezahür sürecindeki engeller. Tezahür etmekte zorlanıyorsanız bunun birkaç nedeni olabilir. Negatif düşünceler, geçmişe veya geleceğe odaklanarak enerjinizi dağıtabilirsiniz. Sabırsızlık, tezahür süreci zaman alabilir. Sabır ve süreklilik sonuçların anahtarıdır. Duygusal blokajlar, korku, öfke veya şüphe gibi düşük titreşimli duygular enerjinizi bloke eder. Bu engelleri aşmanın en iyi yolu düzenli meditasyon yapmak, farkındalık geliştirmek ve kendinize şefkatle yaklaşmaktır. Tezahür için günlük pratikler. Dispenza'nın öğretilerini günlük hayatınıza entegre etmek için şu yöntemleri deneyebilirsiniz. Sabah meditasyonu. Her sabah 15-20 dakika meditasyon yaparak enerjinizi yüksek bir titreşimle güne başlayın. 2. Şükran uygulaması. Günlük olarak hayatınızdaki güzel şeylere şükredin. Şükran duygusu beyninizi olumlu bir titreşimle yeniden programlar. 3. Hayal panosu oluşturun. Hayallerinizi görselleştirmenize yardımcı olacak bir pano yapın ve ona sık sık bakarak bu hedeflerle duygusal bağ kurun. Dördüncü, bilinçli nefes alışverişi. Gün içinde zihniniz dağıldığında birkaç derin nefes alarak kendinizi şimdiki ana geri döndürün. İlham verici hikayeler. Dispenza'nın öğrencileri arasında bu yöntemleri kullanarak hayatlarını dönüştüren sayısız kişi bulunuyor. Kronik hastalıklarını yenmeyi başaranlar, finansal özgürlük elde edenler veya yıllardır hayalini kurdukları ilişkiye kavuşanlar. Bu hikayeler insan potansiyelinin sınırsız olduğunu Ve doğru araçlarla her şeyin mümkün olduğunu gösteriyor. Da birkaç derin nefes alarak kendinizi şimdiki ana döndürün. Sonuç, gerçekliği yeniden şekillendirin. Tezahür sanatı sadece istediklerinizi elde etmek değil, aynı zamanda kim olduğunuzu yeniden şekillendirmekle ilgilidir. Joe Dispenza'nın öğretileri zihinsel ve duygusal enerjinizi kontrol ederek yeni bir gerçeklik yaratmanın mümkün olduğunu kanıtlıyor. Hayatınızın mimarı olduğunuzu fark ettiğinizde hem geçmişin zincirlerinden hem de geleceğin korkularından özgürleşirsiniz. Şimdi harekete geçme zamanı. Hayatınızı dönüştürmek için gerekli güce sahipsiniz. Bugün başlayarak kendi enerjinizi yükseltin ve istediğiniz hayatı yaratmaya adım atın. Kendinize inanın, zihninizin gücünü kullanın ve dünyanızı değiştirin. Yorumlarda bu konudaki deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın ve bu yolculukta yalnız olmadığınızı bilin. Gerçekliğinizi yeniden şekillendirin. Tezahür sanatı yalnızca bir hedefe ulaşma süreci değil, aynı zamanda kim olduğumuzu yeniden keşfetme yolculuğudur. Joe Dispenza'nın öğretileri, düşünce ve duygularımızın enerjimize olan etkisini anlamamıza, bu enerjiyi dönüştürmemize ve böylece hayatımızı yeniden şekillendirmemize yardımcı oluyor. Bu süreç bilimsel temellere dayalı bir şekilde kendimize inanmamız ve içsel gücümüzü kullanmamız gerektiğini gösteriyor. Dispenza'nın sıkça vurguladığı gibi hayatımızda bir değişiklik yaratmak istiyorsak öncelikle kim olduğumuzla ilgili alışkanlıklarımızı ve inançlarımızı sorgulamamız gerekiyor. Zihnimizin geçmişin pişmanlıklarına veya geleceğin korkularına saplanmış olması bizi kendi potansiyelimizden uzaklaştırır. Ancak bu durum kalıcı değildir. Meditasyon, bilinçli farkındalık ve şimdiki ana odaklanma ile eski düşünce kalıplarını değiştirebilir ve yeni bir yaşam enerjisi yaratabiliriz. Bu yolculuk sabır ve süreklilik gerektirir. Tezahür etmek bir gecede gerçekleşmeyebilir. Ancak her adım sizi hedefinize bir adım daha yaklaştırır. Düşüncelerinizi yeniden yapılandırdığınızda enerjiniz değişmeye başlar ve bu değişim çevrenizdeki gerçeklikte de karşılık bulur. Unutmayın, evren sizin enerjinizi yansıtır. Ne düşündüğünüz, ne hissettiğiniz ve neye inandığınız sizin gerçeğiniz haline gelir. Bu süreçte dikkat etmeniz gereken birkaç önemli nokta var.
Sabırlı olun. Tezahür zaman alabilir. Düşüncelerinizle ve duygularınızla uyum içinde kalmaya devam edin. Duygularınızı kontrol edin. Korku, öfke veya şüphe gibi negatif duygular ortaya çıktığında onları fark edin ve bilinçli bir şekilde daha olumlu bir enerjiye yönelin. Şimdiki ana odaklanın. Tezahür yalnızca şimdi de gerçekleşir. Geçmişin zincirlerinden kurtulun ve geleceğin endişelerini bir kenara bırakın. Unutmayın, hayal gücünüz sizin gerçekliğinizin temelidir. Hayal etmek beyninizi ve enerjinizi geleceğe uyumlu hale getirir. Şu anda hissettiğiniz her şey, tezahür ettirmek istediğiniz şeyin ön hazırlığıdır. Bu yüzden olmak istediğiniz kişi gibi hissetmeye ve düşünmeye başlamalısınız. Dispenza'nın dediği gibi gerçek bir değişim yalnızca yeni bir düşünce ve hissetme biçimiyle tezahür sürecini hayatınızın bir parçası haline getirdiğinizde yalnızca istediğiniz hedeflere ulaşmakla kalmaz. Aynı zamanda daha bilinçli, daha güçlü ve daha mutlu bir birey haline gelirsiniz. Meditasyon ve farkındalık bu dönüşümün temel taşlarıdır. Her gün kendinize birkaç dakika ayırarak zihninizi sakinleştirebilir ve enerjinizi yeniden yönlendirebilirsiniz. Bu küçük ama etkili adımlar büyük bir değişimin başlangıcıdır. Son olarak unutmayın ki bu yolculuk yalnızca bir sonuca ulaşmakla ilgili değildir. Tezahür süreci aynı zamanda kim olduğunuzu, neler başarabildiğinizi ve evrenle nasıl bir bağ kurduğunuzu anlamakla ilgilidir. Bu, kendinize olan inancınızı güçlendirecek ve sizi daha büyük hedeflere yönlendirecek bir yolculuktur. Hayatınızı yeniden şekillendirmek, her anı daha bilinçli bir şekilde yaşamak ve kendi gerçekliğinizi yaratmak sizin elinizde gündür. Artık harekete geçme zamanı. Bugünden itibaren düşüncelerinizi ve duygularınızı dikkatle seçin. Meditasyon yapın, şükran duygusunu geliştirin ve enerjinizi yükseltin. Unutmayın, zihninizin gücü sınırsızdır ve hayatınızın mimarı sizsiniz. Şimdi kendi gücünüzü kucaklayın ve hayal ettiğiniz hayatı yaratmaya başlayın. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Çünkü evren her zaman sizin yanınızda.